Mark, uh, putting pressure on the franc. Yes, naturally. Yes, yes. Uh, the reason? Uh, transport strikes in France, uh, following the student riots, uh, of course, add to the depression surrounding the franc. In London, uh, the sterling remains firm against the dollar. Okay, good luck. Call me back tomorrow.
En iyisini sen yapıyorsun Kerim abi. Bir telefonun bir kendin. Karışanın yok, görüşenin yok. Bey gibi. Canın sıkıldı mı aç Londra'yı, İsviçre'yi. Konuş. Yes, yes. Markları şuraya, dolarları buraya. Ne çalışıyorsun şimdi?
Çapraz kur.
He, çapraz kur.
Şu sigaranı bitir hele.
Süleyman Bey bekliyor. Kafası bozuk. Kunduracı Cevdet paraya sıkışmış, borç istiyor.
Yandı be. Kim bilir ne faiz bindirir şimdi.
Ne dese kabul edecek. Eli